Mart ayı enflasyon rakamlarının Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanmasının ardından üç aylık enflasyon farkı da netleşti. Bununla birlikte memur ve emekli zamları ile ilgili tahminler de yapılmaya başladı. Emekli ve memur zamları ile ilgili yapılan tahminleri ve zam hesaplamalarının nasıl yapıldığını Hürriyet nokta com nokta tr'den Burak Taşçı ile birlikte değerlendireceğiz. Evet Burak, e, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Mart ayı enflasyon verileri açıklandı.
Evet.
Bununla birlikte üç aylık enflasyon farkı da yüzde on nokta sıfır altı oldu.
Evet.
Peki memurlar ve emekliler şimdiden yüzde on nokta sıfır altılık zammı garantilediler mi?
Şimdi şöyle, bunu iki e, pencereden aslında bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Memur ve memur emeklileri için şu andaki zam oranı üç aylık kümülatif hesaplaması, işte toplu sözleşmeden gelen zam oranlarıyla birlikte dokuz nokta sıfır iki olarak ceplerinde.
Hı hı. Evet.
Bunu şöyle ifade edebiliriz. Enflasyon eksi gelmedikçe dokuz nokta sıfır iki oran şu anda ceplerinde duruyor ve gelecek aylar içinde diğer üç ay daha enflasyon açıklanacak.
Hı hı.
Bu ayları da kattığımızda Temmuz ayında alacakları zam oranı tam olarak belli olmuş olacak.
Hı hı.
Ee, S S K ve BAĞ-KUR emeklileri, bunun yanında tarım emeklisi, dul ve yetimler için de on nokta sıfır altı oldu üç aylık e, kümülatif toplam.
Hı hı.
Ee, şu anda onların da cebinde on nokta sıfır altı var.
on nokta sıfır altı var.
Ama yine biraz önce dediğim gibi enflasyon eksi açıklanmadığı sürece on nokta sıfır altı S S K, BAĞ-KUR, tarım emeklisi, e, dul ve yetimler için geçerli. E, dokuz nokta sıfır iki de emekli ve eme-, e, memur emeklileri için, e, memur ve memur emeklileri için geçerli olacak.
Evet. Peki e, bu süreçte e, en düşük emekli maaşı da merak ediliyor. Şu anda e, en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L olarak uygulanıyor.
Evet. Doğru.
Bu enflasyon farkı bu en düşük emekli maaşı üzerinde de etkili olacak mı?
Ee, o şu anda aslında öyle olmuyor.
Hı hı.
Bunun için kanun uygulaması gerekiyor. Meclisten bir kanunun geçmesi ve enfla-, e, en düşük emekli maaşının yeniden belirlenmesi gerekiyor. En son yapılan düzenlemede on iki bin beş yüz liradan, e, on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya çıkarıldı ve burada on beş nokta yetmiş beş oranında bir zam yapıldı.
Enflasyon oranında yine yapılmıştı sanırım.
Evet, e, yok, e, emeklilere verilen zam oranı kadar, e, en düşük emekli maaşına zam yapılmıştı.
Evet. Hı hı.
Bunun üzerine herhangi bir ekleme yapılmadı.
Hı hı.
Ha, bu demek değildir ki işte Temmuz ayında en düşük emekli maaşına zam olacak mı olmayacak mı? Bunun kararını biz veremiyoruz. Tabii ki devlet büyükleri verecek. İşte meclise teklif sunulursa, e, ve bu teklif meclisten geçerse en düşük emekli maaşı on dört bin değil de on dört bin dört yüz altmış dokuz değil de on yedi bin beş yüz lira da olabilir, on beş bin lira da olabilir, on altı bin lira da olur. Onu bilemiyoruz. Teklifin ne olacağını bilemediğimiz için. Ancak, e, şu anki, e, konjonktürde baktığımızda illaki bir zam olması gerekecek diye bir durum yok. Bu kanunla belirleniyor ve kanun ne derse o oluyor.
Peki şu anda e, en düşük emekli maaşı alan emekliler, yani on dört bin dört yüz altmış dokuz lira alan <clears throat> emekliler maaş hesaplaması yapmak istediklerinde bu hesaplamayı bu rakam üzerinden mi yapacaklar yoksa nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor?
Evet. Evet.
Ee, aslında şöyle oluyor, kök maaş denen bir şey var.
Hı hı.
Siz emekli olmuşsunuzdur ama emekli olduğunuzda en düşük prim gün sayısından olmuşsunuzdur. Primleriniz tabandan yatmıştır vesaire vesaire.
Hı hı.
Bunu çoğaltabiliriz örneklerini. İşte ülkenin büyüme oranı diye bir formülümüz var.
Hı hı.
Onu da içine kattığımızda eğer sizin maaşınız, misal veriyorum, örnek üzerinden gidelim, on bir bin lira. Bunun üzerine devlet üstüne ekliyor ve on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya tamamlıyor.
Hı hı.
Sizin kök maaşınız aslında almayı hak ettiğiniz maaşınız on bir bin lira ama kanun nedeniyle en düşük emekli maaşı olan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya alıyorsunuz.
Hı hı.
E tabii ki bunu şöyle de hesaplayacağız. on bir bin lira alan birisi Temmuz ayında emekli maaşına mesela kaç yazmıştık? on demiştik.
Evet.
Ortalama olarak tahminimi de söyleyeyim. E, S S K, BAĞ-KUR, tarım emeklisi, dul yetimler için gelecek zam oranını on beş ile on sekiz arasında bir şey olacağını düşünüyorum. E, Yüzdesel olarak baktığımızda.
Hı hı.
Bu kök maaşları aslında yüzde işte on beş ile on sekiz arası hangi rakam gelirse o oranda artmış olacak.
Evet.
Ve kök maaşları şayet on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olan en düşük emekli maaşını aşarsa bu kişiler en düşük emekli maaşından kurtulup normal herhangi bir maaş alacak. on dört bin dört yüz altmış dokuz lirada on beş bin lira yüz lira alacaklar gibi olacaktır.
Evet. Hı hı. Yani e, alacakları kök maaş üzerinden alacakları zam oranı eğer ki en düşük emekli maaşının altında kalırsa bu farkı devlet karşılayacak ve en düşük emekli maaşını almaya devam edecekler.
Yine aynen öyle olacak. Aynen, evet öyle olacak.
Peki e, bu aşamada e, memur e, maaşlarını değerlendirecek olursak şu anda e, zammın yüzde ellisi netleşti diyebiliriz üç aylık fark oranında.
Evet, evet.
E, tek tek kalem kalem değerlendirecek olursak mesela şube müdürü, ondan sonra düz memur, öğretmen, polis, hemşire, doktor maaşları şu anlık yani üç aylık veriler doğrultusunda e, kaç bin T L'ye yükseldi diyebiliriz?
Evet. Memurlarınki ve memur emeklilerinki dediğim gibi e, toplu sözleşmeyle belirleniyor.
Evet.
Sendika ve hükümet tarafı karşı karşıya oturuyor ve ortak bir rakam belirleniyor.
Evet.
Bu yıl için, bu yılın ilk altı ay için yüzde altı, ikinci altı ay için de yüzde beş olarak belirlenmişti.
Hı hı.
E buna göre ortalama bir tahmin yaparsak, ortalama tahminin ötesinde, daha doğrusu bugünkü üç aylık verilere göre bakarsak, e, şube müdürünün alacağı maaş yetmiş iki bin üç yüz kırk üç liraya çıkıyor.
üç aylık verilere göre. Evet.
Düz memurlar dediğimiz e, işe ilk girmiş bir memurun alacağı maaş kırk dokuz bin altı yüz altmış dört liraya, öğretmenlerin maaşı elli yedi bin yedi yüz dokuz liraya, polis memurunun maaşı yine işe ilk girmiş bir polis memurunun maaşından bahsedersek, evet evet, e, altmış dört bin iki yüz elli dört liraya yükseliyor.
Öğretmen sekize bir derecede.
Hemşirenin maaşı elli sekiz bin iki yüz seksen yedi lira, doktorların maaşı da yüz on dokuz bin lira civarında bir e, seviyeye çıkmış oluyor.
Yine aynı derecede polisler için, hemşireler ve doktorlar için de daha mesleğe yeni başlayanlar için geçerli.
Evet, burada aslında değinmemiz gereken başka bir nokta daha var. Bu bir karmaşaya neden oluyor.
Hı hı.
İşte doktor diyor ki bana mail de geliyor bununla ilgili. Ben yüz on dokuz bin lira almıyorum diyor.
Evet.
Evet, haklı.
yüz on dokuz bin lira almıyor olabilir. Bunun kıstasları var. İşte çocuğu mu vardır, yaşadığı, çalıştığı bölge neresidir? İstanbul'da çalışanla Van'da çalışanın maaşı aynı olmuyor.
Hı hı.
Tazminatları vesaire oluyor. Dil tazminatları, çok farklı fonksiyonları var bunların. Bunları da katarak burada bir ortalama çıkartıyoruz aslında biz. Ee, izleyicilerimiz bununla ilgili bize belki tepki sunabilirler ama bu bir ortalaması. Bunun altında da olabilir, üstünde de olabilir.
Yani memurun konumuna göre değişebiliyor bu.
Çünkü bu yani çalıştığı bölgeye kadar değişiyor bunlar. Ee, böyle farklılıklar oluşuyor. Bundan dolayı e, hesaplarını kendi maaşları üzerinden yapmaları çok daha doğru olacaktır.
Dolayısıyla bu fikir vermesi açısından doğru rakam, genel rakamdır.
Tabii bu genel bir rakam.
Ancak kişiye göre, memurun statüsüne göre de rakamlar değişebiliyor.
Evet. Evet.
Burak, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Temmuz ayında açıklanacak altı aylık enflasyon verileriyle birlikte kesin zam oranlarını da seninle birlikte yeniden değerlendireceğiz. Evet, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, emekli ve memur zamları ile ilgili son gelişmeleri ve güncel hesaplamaları hürriyet nokta com nokta tr'den takip edebilirsiniz.